Bilmiyorum hangi metotları kullanıyorsunuz ama meditasyon ve tefekkür arasında böyle bir zıtlık yok aslında. Tamamıyla birbirini tamamlayan iki şey. Çünkü meditasyondaki izleme halinde zihni öylece izlemek bir metottur. Ancak tefekkürde derin bir düşünme haliyle izlemci ve izlemleyen, izlemlediği şey bir bütün olarak meditatif bir şekilde gözlemde bulunursa o tefekkür oluyor aslında. Yani benim tefekküre verdiğim anlam. Daha sonrasında da meditatif düzeye geçiyor beyin. Boş hale. Yani tefekkür meditasyona yardım ediyor. Ama zihni e, doğrudan izlemeye kalkarsan e, o daha zor. O yüzden e, düşünceyi, düşünceyi derin bir düşünmeyle e, önce onun da bir bir aradalıkta, yani düşünmekten keyif alabilirsen meditasyon haline dönüşüyor. Derin bir düşünme halinde. Tefekkür etmek. Düşünceler niye var? Düşünmek için var. Doğrudan doğruya e, düşünceler varken meditasyona geçmek uzun zaman alırken tefekkür yoluyla meditasyona geçmek böyle pi sembolündeki pi sayısı gibi merkezden direkt geçiyorsun yani. Yani bu bilgiyi altın niteliğinde, yani bunu mümkün değil hiçbir yerde karşılaşmamışsınızdır bu bilgiyle. Çok ince bir ayrıntı yani. Yani ben bunu böyle ücretsiz olarak bildiriyorum diye bunu şey zannetme sen, öyle shorts videosu olarak karşına çıktı diye veya işte benim böyle ünlü, uzak doğudaki çok ünlü bir, bir ismim olmadı diye sen şey zannetme olayları. Karşına çıkan şeyleri Hızır bil demişler. Yani sen önce o kafa yapısından vazgeç eğer öyle düşünüyorsan. Böyle hakikatler öyle umulmadık şekilde ortaya çıkar. Bunu anlarsanız daha kolay olur her şey. Kendi planladığın şekilde öyle hayat o kadar sınırlı değil. Yani bu tarzda videoları seviyorsanız e, abone olun, bana destek olun, e, yayılsın. Bana da bir katkısı olsun, ben de daha çok zevk alayım. Teşekkürler.